Başkan Genç'ten Adrese Teslim Proje! Bakanın Önceliği Vatandaşın Önüne Geçti. Trabzon Büyükşehir Belediyesi'nin son meclis oturumunda TİSKİ Genel Müdürlüğü'nün çeşitli projeler için kredi talepleri gündeme alındı. Özellikle Düzköy Atıksu Şebeke Hattı ve Atıksu Arıtma Tesisi inşaatı için 233 milyon Türk lirasılık kredi kullanma yetkisi verilmesi eleştirilerin odağı oldu. Trabzon'un Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun memleketi olan Düzköy'e yapılacak bu yatırım, diğer bölgelerdeki altyapı sorunlarının göz ardı edilip edilmediği tartışmasını başlattı. CHP'li meclis üyesi Cüneyt Zorlu, Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç'e projelerin önceliklendirilme kriterlerini sordu. Ortahisar ilçesinin kırsal kesimlerinde devam eden altyapı sorunlarına dikkat çeken Zorlu, şu sözlerle eleştirisini dile getirdi. Düzköy'e bu yatırım elbette önemli, ancak Ortahisar'ın kırsal kesimlerindeki altyapı sorunları görmezden mi geliniyor? Derelerimiz ve menfezler Ortahisar'ın denizine atık suları boşaltıyor. Neden bu bölgelere de aynı hassasiyetle yaklaşmıyorsunuz? Zorlu'nun bu soruları, projelerde adil bir dağılım olup olmadığına dair kaygıları bir kez daha gündeme getirdi. Başkan Ahmet Metin Genç ise eleştiriler karşısında Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'nun Trabzonlu olmasına vurgu yaptı. Genç, yapılan eleştirileri siyasi bir tartışmaya çekme girişimi olarak nitelendirerek, "Düzköy de bizim, Şalpazarı da bizim. Neden bakanın köyü diye polemik oluşturuyorsunuz? Bakan bu şehrin evladı ve Trabzon'un her yerine destek veriyor," dedi. Bu açıklama, eleştirilerin esas noktası olan projelerin öncelik sırasına dair belirsizliği gidermekten uzak kalırken, kafalardaki soru işaretlerini de gidermedi.